Elazığ Belediye Meclisi Mayıs ayı toplantılarının üçüncü oturumu Elazığ Belediyesi'nin iki bin on dört mali yılı kesin hesabı ile ilgili Plan ve Bütçe Komisyonu raporunun görüşülmesiyle başladı. Belediye Başkan Yardımcısı Asım Nazırlı'nın başkanlığındaki toplantıda Plan ve Bütçe Komisyon Başkanı Hasan Ertuğrul Kar, belediyenin bütçesi ve harcamaları ile ilgili bilgiler verdi.
dört. iki bin on dört mali yılı bütçesiyle kabul edilen iki yüz doksan bin altı yüz doksan sekiz bin üç yüz on üç T L bütçe gelir tahmininden sıfır bir vergi gelirleri on sekiz bin dört yüz doksan yedi bin üç yüz kırk nokta otuz yedi T L, sıfır üç teşebbüs ve mülkiyet gelirleri elli dört bin beş yüz altmış bir bin yedi yüz kırk üç nokta yirmi altı T L, alınan bağış ve yardımlar iki bin altı yüz T L, diğer gelirler yüz kırk dokuz bin sekiz yüz doksan üç bin yüz on yedi nokta yetmiş altı T L, sermaye gelirleri bir milyon yedi yüz iki bin üç yüz kırk nokta seksen dört T L olmak üzere toplam iki yüz yirmi dört bin altı yüz elli yedi bin yüz kırk iki nokta yirmi üç T L.
Komisyon üyesi M H P'li Meclis Üyesi Murat Çelik, Elazığ Belediyesi'nin kısıtlı olduğunu, iki yüz yirmi dört milyonluk bütçeden sadece elli milyonunun hizmet bedeli olduğunu kaydetti.
Bir bütçe tahminimiz söz konusu olmuş ama yapmış olduğumuz iki yüz yirmi dört milyon. Burada bunu da farklı bir noktadan tekrar değerlendirmekte fayda var. Elazığ Belediyesi netice itibariyle iki yüz yirmi dört milyonluk bir bütçeye sahip bir şirket. Çok büyük bir şirket değil. Çok büyük bir geliri olan bir yer de değil. iki yüz yirmi dört milyon. Bahsettiğimiz ve bu kadar efor sarf ettiğimiz ve burada emek sarf ettiğimiz, uğraştığımız toplam değer iki yüz yirmi dört milyon. Çevre illere baktığınız zaman bunun iki katı veya benzeri üç katı bütçeye sahip şehirler var. Diyeceksiniz ki netice itibariyle bu şehrin geliri iki yüz yirmi dört milyon. iki yüz yirmi dört milyonun içerisinde de yaklaşık elli milyona yakın bir yatırım yapabilmişiz. Diğeri de belediyenin kendi sistematiğini döndürebilmesi için geri kalan paranın tümünü oraya sarf etmişiz. Şu anda meclisteki arkadaşlarımızın çoğu ticaretle uğraşan arkadaşlarımız var. Böyle bir sermayeye veya böyle bir ticarete sahip bir işletmeyi iki gün sonra kapatırlar.
Daha sonra söz alan M H P'li Meclis Üyesi Fahri Çınar da özel kaleme ayrılan bütçeyi eleştirerek belediyenin gelirlerinin doğru kullanılmadığını savundu.
Bütçemiz çok büyük bir bütçe değil. Önemli olan eldeki mevcut bütçeyi etkin ve verimli kullanabilmek. Fakat maalesef şu önümüzdeki tabloya baktığımızda belediye kaynaklarının etkin ve verimli kullanıldığını kesinlikle söyleyemeyiz.
Yani Özel Kalem Müdürlüğü'nün kullandığı bütçeye bir bakabilir misiniz değerli arkadaşlar? üç trilyon yüz yirmi dört milyar para kullanıyor. Özel Kalem Müdürlüğü Allah aşkına ne yapıyor? Belediye Başkanı'nın programını yapar, temsil ve ağırlama giderlerini karşılar. Yani bunun dışında Özel Kalem Müdürlüğü'nün bir giderinin olmaması lazım.
Çınar'ın iddialarına cevap veren Belediye Başkan Yardımcısı Asım Nazırlı ise Özel Kalem Müdürlüğü bütçesinin makamında oturum bir başkan için çok olduğunu fakat bu bütçenin yirmi dört saatin bir saatini dahi makamında geçirmeyen Elazığ Belediye Başkanı için az olduğunu kaydetti.
Tabii bu rakam yüksek. Ama neye göre yüksek? Bu rakam eğer odasından makamından çıkmayan, etrafıyla, dünya, dünyayla, şehirle ilişkisi olmayan bir belediye başkanı için yüksek. Doğru. Ancak bizim belediye başkanımız yirmi dört saat gezen, odasında yirmi dört saat içerisinde bir saat dahi oturmayan, sürekli şehrin sorunlarıyla ilgilenen ve e, siz de çok iyi biliyorsunuz ki şu ana kadar Elazığ'a bir yıl içerisinde on iki on üç tane bakan geldi gitti ve bu bir yıl içerisinde şimdiye kadar hiç bu kadar misafir ağırlanmamış. Yani e, ben geçmişten bahsetmek istemiyorum tabii de. Şimdi önceden tabii makamında oturursunuz, dışarıya çıkmazsınız, odanızdan belediyeyi yönetmeye kalkarsanız bu rakam yüksek. Ancak yirmi dört saat gezen bir belediye başkanı için bence bu rakam az bile.
Raporun görüşülmesinin ardından Harput'ta bulunan Sunguroğlu Konağı'nın Kadem Vakfı'na tahsisiyle ilgili gündem maddesi görüşüldü. Tahsise M H P'li meclis üyeleri kanuna aykırı olduğu gerekçesiyle karşı çıktı.
Belediye ile ortak proje yapacaklar. Şimdi bizim komisyon raporumuzda bir müsaade et Fahri Bey ya.
Ya ne projenin adı adı ne adı ne adı? Projenin adı ne abi?
Bir müsaade et, okuduğumu anlıyorum diyorsun da bizim komisyon raporumuzda bina taşınmaz ta bir, bir,
Tamam. Komisyon öyle bir yetkisi yok ha.
Bir dakika.
müsa- ya bir müsaade et Allah aşkına ya.
Müsaadenizle bir dakika.
E anlat. Boş anlatıyorsun.
Anlatacağım, müsaade etmiyorsun ki, her dakika sözümüzü kesiyorsun abi ya. Burada bizim bina tahsisiyle ilgili bir, bir tek cümle var mı? Niye çarpıtıyorsunuz abi?
Olur mu? yetmiş beşinci maddeye göre uygundur diyorsun.
yetmiş beşinci maddeye uygundur diyorum tabii, valilik izniyle proje...
Evet. Ben de uygun değildir diyorum.
Ya, pro, ya sen görüşünü sunuyorsun, ben de görüşümü sunuyorum.
Ya tamam uygunsa, uygunsa kabul edin kardeşim.
Red verirsin. Niye kızıyorsun, bağırıyorsun ya?
Tamam uygunsa kabul edin, konuşma.
Neyse
Bağırma bana.
Bizi yanlış düşünüyorsun.
tamam, sakin olalım.
Efendi ol.
Efendiyim ben, gayet efendiyim.
Tamam, sakin olalım.
Uygunsa evet de.
Tamam ben evet diyorum zaten, sen bize
Tamam evet de.
Fahri Bey.
baskı yapıyorsun burada.
Bunun da hesabı tek tek yargı önünde sorulacak yani. Bunu böyle bir şey var.
Ya sorun Allah Allah, bir hesap hukuksuz bir şey varsa bu da maddeye aykırı bir tek kelime bulamazsın.
Ha tamam o zaman evet verin.
Nedir ya bu?
Komisyonumuz, komisyonumuz bunu abi oylamaya sunalım, tamam ertelemeye de oylamaya sunalım.
Ben, önümüzdeki aya erteleyelim. Ben size burada soruyorum arkadaşlar. Bunu önümüzdeki aya herkes bilgilendirirsin. Herkes bilgilendirsin. Önümüzdeki aya erteleyelim.
Şimdi Osman Bey, bakın bu baskı kelimesini iki üç tür kullanıyorsunuz.
Evet.
Bize hiçbir yerden baskı gelemez.
Var başkanım. Ben hiç böyle bir yas böyle bir şeyin olması mümkün değil.
Hayır, bize hiçbir yerden baskı gelemez. Bakın siz beni iyi tanıyorsunuz.
Geliyor başkanım.
Bakın, bakın siz beni iyi tanıyorsunuz.
Tartışmalı gündem maddesi oy çokluğuyla kabul edildi.
Ee, Ben komisyon raporunu, özellikle üzerine basa basa söylüyorum. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser, oy çokluğuyla, oy çokluğuyla kabul edilmiştir.